Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki boyutlu bir hayatta kalma oyunu oynayacağız. Bunu biraz oynadık daha önce. Yine de ben oyunu tam bilmiyorum. Bunda... Lan gelme dur. Şu çalılar işimize yarıyor. Bir yere ev yapalım da. Lan kaçalım buradan. Tavşan. Aha, havuç çıktı. Hemen bir yere ev yapmamız lazım. Şunu da alayım da eve koyarız. Bunun içine mi ev yapsak ya? Ne oldu ya? Hemen gece oldu. Daha yeni başladık. Lan zombi. Hayır. Bak yumruklarımla öldürürüm seni. Lan ölmek istemiyorum, yardım edin. Aa, koyun var. Çok az canı kaldı, öl. Lan. Bana acilen bir silah falan lazım. Ama bende odun yoktu ya. Hayır. Düştüm. Ha, iyi, çok ağaç var burada. Aa, domates var. Yiyeyim hemen. Gel buraya. O güzel. Eve bir tane tavşan götüreyim ya. Evimizde dursun. Evimiz yok ama. Neyse, ev yaparız bir tane. Tavşan o kadar ağır mı ya? Çok yavaş gidiyor. Hadi çukurumuza tavşan getirdim. Şimdilik ev böyle bir şey oldu. Ve ben burada esir kaldım. Dışarı çıkamıyorum.
Oh! Nasıl vurdun? Kapalı orası. Şurada aşağı ineyim ya. Burada ne varmış? Oo. Yener miyim acaba? Gel bakalım. Tamam, yenemezmişim. Aa, ben yatağa yatmamıştım ya. Unuttum onu. Lan bir durun. Tavandan gireyim bari. Aa! Yüksekmiş biraz. Yine mi sen? Ha, görmedi. Buradayım, gel. Ne yapıyorsun, gelsene. Hangi ara indiniz bu kadar ya? Yani evi yapmam da o kadar uzun sürmedi. Oo. 3 seviye fırın var. Bayağı hızlı ilerlemişsiniz ya. Ben daha hiçbir şey yapamadım. Ah! Yine mi sen? Aa, hayır. Oo, bayağı şey varmış da neyse, ben kendim bulurum. Ya o değil de öleceğim ya. Kazma da yok. Ah! Bekle orada, canım da olsun da geleceğim şimdi. O büyük örümcek var, bu beni yok eder. Bayağı gitmişsiniz ya. Hangi ara indiniz?
Ah! Dur geleceğim şimdi. Gel lan buraya. Aa, ölüyordum. Odun çıktı. Şunu atayım. Oo, burada demir var. Kırmıyor galiba. Neyse, onu alamayacağım. Şunu öldürebilir miyim ki? Merhaba. Oh, çok vurdu. Merhaba. Ah! İmdat, öleceğim burada. Bayağı derinlere geldim. Aha, sandık vardı, o ne ya? Nasıl alacağım onu? Aa, kılıcım kırıldı. Çubuk yok mu ya? Aa, sandığa ne oldu? Ya yuh ama. Tek attı. Ya bir durun ya. Bu ne böyle? Çok saldırıyorlar. Nasıl gelişeceğim böyle? Şimdi yine oraya inmekle uğraşacağım. Tekrar geri geldim buraya. Aşağıda zümrüt var. Ama alamam ki onu ya. Nereye gittin ya? Aa, ölüyordum. Aa, orada yine sandık var. De bu yine patlatacak onu. Ah, çok vuruyor. Merhaba. Bayağı canı varmış ya.
Ha, bir de buna anahtar bulacağım değil mi ya? Sandık orada bekliyor da. Daha iyi kılıç yaptım. Şimdi gelin bakalım. Tamam gelmeyin, çok vurdular. <laughs> İmdat. Ya yeter ama ya. İnat ettim, yeneceğim onu ya. Bu video onunla savaşmakla geçti. Aa, yine mi sen? Yine sandık buldum. Ha, yine var. Ah! Güzel, bayağı sandığım oldu da açamıyorum onları. Ya buradaki sandık da yok oldu. Bir sandık açamadım gitti ya. Oh be, öldürdüm. O 4 seviye oldum. Oo, bayağı zenginmiş burası. Elmas falan var. Ama kazmam yok. Tüh ya. Neyse, en azından yerini biliyorum. Sonradan gelip alırım. Bence güzel oyun ama <laughs> sürekli ölüyorum. Neyse, geliştikten sonra ölmem artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.